Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere çiğ börek tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle hamuruma 1 adet yumurta, 1 su bardağı su ekledim. Su 200 milimlik bardak ile ekledim suyu. Normal çeşmeden ekleyebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum ve yavaş yavaş un ekleyerek hamuru yoğuracağım. Bu da farklı bir çeşit çiğ börek deneyimim oldu. İlk etapta 2 bardak un ekledim. Karıştırdım. Tabii ki daha cıvık geldi. O yüzden toplamda 3 su bardağı artı 1-2 yemek kaşığı daha un ilavesi yaparak hamurumu toparladım. Unun miktarı unun kalitesine, içerisindeki işte protein vesaire oranına göre değişebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyin. Daha az veya daha fazla gidebilir. Ele yapışmayan böyle yumuşak, orta sertlikte bir hamur yoğuruyoruz. Aynen hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Size ayrıntılı bir şekilde hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Daha önce 2 tane çiğ börek tarifi paylaşmıştım. Bunu da tesadüfen ben mantı yaparken genelde kazak mantısı biraz dış hamuru artıyor. Bu kazak mantısının hamurunu da yine bu şekilde işte yumurta, un, su, tuzdan yapıyorum. Ertesi gün o kenarından kalan hamurları işte peynirli iç harç koyarak kızartarak yapıyordum. Baktım çok güzel oluyor hamuru. Sizler de mantı vesaire yaptığınızda kenarlarından artan kısımları yoğurup bu dolaba kaldırıp ertesi gün sabah değerlendirebilirsiniz. Ben de çiğ börekleri artık bu hamurla yapmayı karar verdim. Yağ çekmiyor, gayet pratik, çok da lezzetli oluyor. Toplamda ben 12 eşit bezeye böldüm hamurumu. Unlamış olduğum kabın içerisine dizdim, üzerinde streçliyorum, kenara alacağım. İç harcını hazırlayana kadar dinlenmiş olacak. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar. Çiğ börekte tabii ki kıymalı harç kullanılıyor ama dilerseniz söylemiş olduğum gibi bu tarifi peynirli vesaire yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Görmüş olduğunuz gibi 100 gram kadar ancak bir kıyma var, orta yağlı. İçerisine 2 orta boy kuru soğanı rondodan geçirip ekleyeceğim. Minik minik elinizde doğramak isterseniz elinizde de doğrayabilirsiniz tabii ki. Rondonuzun bıçağı iyiyse ezmeden güzel bir şekilde geçer. Soğanın suyunu sıkmadan koyacağım. Hem daha güzel lezzet verecek hem de zaten çiğ böreğin bu iç harcına su koyacağımız için bir kısmı soğan sulu olmuş olacak. Tabii ki elle doğrarsanız soğanın hiçbir suyu olmaz ama genelde rondodan çektiğimizde biraz suyu belirgin oluyor. Çok olmasa da. Evet. Soğanı da ekledim. Karabiber çok yakışıyor. Karabiber ekledim. Göz kararı istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Biraz tuz ekliyorum.
Yarım tatlı kaşığı kadar. Ve şöyle bir karıştırıp bir Türk kahve fincanı su ilavesi yapacağım. Su miktarını arttırabilirsiniz. Bu kıymalı harç hamura sürülebilir kıvamda olmalı. Mutlaka su ilavesi yapın. Peynirli harç yapacak olursanız da sevdiğiniz, dilediğiniz peynir çeşitlerini rendeleyip veya çatal ile ezip içerisine maydanoz vesaire kıyıp tuz ekleyip sadece bu şekilde karıştırıp peynirli harç da kullanabilirsiniz. Lor peynirli yapabilirsiniz, beyaz peynirli yapabilirsiniz. İlk bezemi aldım ve açıyorum. Evet, bu kadar incelik yeterli. Hemen bir tatlı kaşığı ile iç harcımı sürüyorum. Bakın çok kolay bir şekilde sürülüyor. Bu şekilde olmalı. 2 tatlı kaşığı dolusu harcı güzelce her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Bu şekilde 2 tane börek yapıp kızartmaya başlayacağım. Herhangi bir açılma vesaire olmasın. İçerisinde o kıymanın suyu dışarıya, o yağa sıçrayıp yağa akıp sıçramasın diye, sıçratmasın diye kenarlarını sudan geçirdim ve bu şekilde kapatıyorum. Yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız da garanti olur. Güzelce sıktıktan sonra da problem olmaz ama bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Tavama bir miktar sıvı yağ aldım. Tamamen ısındıktan sonra börekleri içerisine bırakıyorum. Eğer ısınmamış yağ atarsanız hamur içerisine yağ çeker. Arkalı önlü kızartıyoruz. Evet, bakın çok güzel kabararak piştiler. Bu şekilde kabarık kabarık kızarıyorlar ama üst üste koyduğumuzda böyle düz oluyor ama bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bakın çok güzel, muhteşem pişiyorlar. Kağıt havlu serilmiş servis tabağına aldım. Geri kalanları da yine aynı şekilde yapıp yağda kızartacağım.
Evet, böreklerim hazır. Bir tanesine iç yetmemişti, onu bu şekilde kızarttım. Bakın yumuşacık, hamuru da çok lezzetliydi, iç harcı da çok lezzetli oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.